Her gün güneşin altında 5 kilometre yürüdüğünüzü ve 10 ya da 20 litre çamurlu su için bu yolu kat ettiğinizi düşünün. Su kaynaklarına erişim eksikliği halkın sağlığını etkiler ve ekonomik gelişmeyi engeller. Ancak birlikte hareket ederek bu sorunu aşabiliriz. Kuyuları kazmak bu konuda atılabilecek önemli adımlardan biridir. Bu sayede temiz suya sürekli erişim sağlanabilir ve eğitim ve gelişim için zaman ve enerji tasarrufu sağlanabilir. Peygamber Efendimizin "İnsanlara su vermek en büyük iyiliktir" sözünü unutmayalım. Hayır işlerinde birlikte hareket ederek vakfımız aracılığıyla Afrika ve Bangladeş'te 1300'den fazla kuyu kazdık ve hala her gün hayat kurtarmaya devam ediyoruz. Sorunu arkadaşlarınıza anlatın. Bu videoyu paylaşın ve başkalarının da bize katılmaları için onlara ilham verin.